Burası bizim köyümüzün camii. Gördüğünüz gibi köyümüzün camii çok güzel. İçi de aynı şekilde. Cumamızı dün kıldık. Dışarıda kılmak zorunda kaldık. Gereğiyle. Gördüğünüz gibi yerlerde kıldık. Hocamız da burada saf tuttu. Camimizin hemen yanında çeşmemiz çok güzel akıyor. Çok bol akıyor. Bütün herkes faydalandığı bir yer. İrem, nereye gidiyorsun? Gel buraya, gideceğiz şimdi. Buraya gel dedim.
Telefonunu bana ver.
Burası halamın evi. Halamın evinde güneş enerjisi de var. Evde her şeyimiz mevcut. Köy meydanımız. Halamın evi.
Cansın. Sana da alacağım. Gel. Aha.
Bura köy evimizin sırlı.
Dondurma.
Tabii kapısı kapatılmış. Şöyle gösterelim. Biraz odunlar yığmış. Arkada bizim tandırlığımız da var.
Beni ben de o buz dondurması var ya gökkuşağlı. Evet. Onu benden çok seviyor. Onu
Annem çamaşır seriyor.
elli kuruşumuz var.
Burası anneanneme giden yol ve köyümüzün bahçesi. Buradan köye arkımız var. Bahçelerimizi sulamak için. Ceviz ağaçlarımız çok eskidir. Belki ilk dikilen ceviz ağaçlarından biridir. <coughs> Eski bahçemizden farklı olarak burası daha geniştir. Ağaçları gördüğünüz gibi üç yetişkinin kucaklayacağı kadar büyük. Her yer yemyeşil köyümüzde. Gördüğünüz gibi bahçelerimiz, her şeyimiz çok güzel. Kuş seslerini duyuyorsunuzdur. Hemen burada deremiz var. Deremiz de çok güzeldir. Gördüğünüz gibi çok da gür akar. Her yer bahçe burada. Herkesin bir bahçesi şeyi var ama insanlar bu güzelim yeri çocuklarına daha iyi imkan verebilmek için terk edip değişik şehir ve ülkelere gitmektedirler.
İnsan boyu kadar çiçekler var. Artık toprak o kadar verimli ki yabani otlar bile normal olduğundan çok daha büyük, çok daha gür olmakta. Köyümüzde en çok ceviz ağacı var. İnsanlar cevizin daha kolay götürülebilmesi, daha kıymetli olmasından dolayı bol bol ceviz ağacı dikmişler. Ağaçta inanılmaz derecede şey var. Burası yonca tarlası. Artık tarladan da geçiyoruz. Sahibine kusura bakmasın, izlerden gitmeye çalışıyorum. Anneannemin evine doğru gitmeye çalışıyorum. Rahmetli anneannem de şu karşıda gördüğünüz sarı evin yanındaki evde yaşamıştı. Dayılarım daha önce burayı tadilat yapmışlardı. Yollarda su arkları ve ben şey olduğu için yürümekte bazen dikkat etmek zorunda kalıyoruz. Şimdi yoldan yukarı doğru anneannemin evine doğru çıkalım. Çok güzel gerçekten, kokular insanın burnuna adeta halüsinasyon gördürür gibi yapıyor. Yani değişik, çok binlerce koku alıyorsunuz aynı anda. Amin, görüşürüz dayım, Allah'a emanet ol. Bu da Serdar amcanın babasıydı. Serdar abinin. Köyümüz, dağlarımızı gördüğünüz gibi her yeri yemyeşil. Her yeri ahenkle doğanın bütünlüğünü sergiliyor. Burada yorulmak bile çok güzel. Burası anneannemin evi. Tabi bu mavi pencereli olan değil. Orası sonradan yapılmış. Bize ait değil. Yanındaki ev bize ait. Burası anneannemin. Önünde salıncak var. Birisi buraya arı kovanları koymuşlar. <laughs> Arılara dikkat etmek lazım. Rahmetli anneannemin evi. Gördüğünüz gibi. Burası eski taş değirmen. Eskiden buraya öküz takarak buğdayları un ediyorlarmış. Köyün herkes kullanıyormuş. Ama sonradan tabii şu anda kullanmak isteyen ya da kullanan hiç kimse yok. Gördüğünüz gibi arı kovanları. Rengarenk. Köyümüzün bahçesi. Köyümüzde gördüğünüz gibi damlatmayla modern tarım da yapılıyor. Herkes zenginliğine, variyetine göre kendine bir eğlence edinmiş durumda. Ya Ankara'da da çok sütçülerden süt geliyor ama buradaki ineklerin yediği kadar çeşitli otlar yiyemiyorlar. İnanır mısınız? Bir süt yaptık. Yaptığımız sütün yarısı kaymaktan oluştu. O derece şey, çocuklar dahi zor içtiler.
Karşı taraflar fabrikanın olduğu taraflar. Ben bu yoldan yürümeyi çok seviyorum. Çünkü bu yol bizi bahçelerin içerisine getirdiği gibi çok da temiz, düzgün bir yol. Çocukluğumuzda buralardan çok yürümüştük. Çok gezmiştik. Köyümüzün her yerinde çeşme var. Her yerde ayrı bir güzellik var. İnekler. Selam sana da selam. Aleyküm selam. Şimdi beni bekliyorlar. Daha videomu buraya kadar çekiyorum. Herkese buradan Yozgat'tan Akdağ Madeni Akçakışla Köyü'nden sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın. Ben Levent Tektepe. Hepinize sevgiler sunuyorum.